Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle şeytanu lemma kudiyel emru innallaha va'adekum va'del hakk ve va'adtukum fe ahleftukum. Ve mâ kâne lî aleykum min sultanin illa en da'avtukum festecebtum lî فَلَا تَلِمُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي İnni kefertu bima eşrektumuni min qabl. İnnez-zalimine lehum azabun elim. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu akşamki konumuz, sohbetimiz şeytanın gücü gerçek değil geçicidir olacak. İbrahim Suresi 22. ayet-i kerime. Yüce Mevla şöyle buyuruyor. İş bitirilince şeytan da diyecek ki, şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim ama yalancı çıktım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. Buyuruyor Yüce Mevla İbrahim Suresi 22'de şeytan bu şekilde itirafta bulunuyor kardeşlerimiz. Allah'ın mesajlarını umursamayan, toplum önderleriyle onları körü körüne taklit eden zayıf karakterli zavallı insanlar arasında cereyan edecek olan ve yararsız pişmanlıkların dile getirildiği ibret verici konuşmanın ardından bir başka ibret dolu sahneyle karşı karşıyayız kardeşlerimiz. Bu çarpıcı tabloda artık herkesin yeri yurdu kesinleştikten sonra şeytanın cehennemi hak edenlere son bir çift sözü olduğunu görüyoruz. Gerçekte Allah'ı inkar etmeyen ve dünyadayken insanlara hep yalan söylediğini itiraf eden şeytanın bu konuşmasından çıkaracağımız ders şudur kardeşlerimiz. Şeytanın gücü bizim zayıflığımızla doğru orantılıdır. Yüce Rabbimiz bu ahiret sahnesinde şeytanın insan üzerinde gerçekte bir yaptırım gücüne sahip olmadığını, bizzat şeytanın ağzıyla söyletmiş olması ise bu gerçeği zihinlerimize iyice yerleştirmemiz içindir kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerimiz, bu ayette biz her şeyden önce bizlere sorumluluk duygusu ve bilincini aşılayamayı hedeflemektedir. Şöyle ki, şeytanın davranışlarımız üzerinde zorlayıcı bir etkisi olmadığına göre hatalarımızdan kendimizi sorumlu tutmaktan başka çaremiz kalmıyor.
Bizim zaaflarımızdan ve yanlış eğilimlerimizden yararlanan şeytan, Allah'ın haram kıldığı çirkin şeylere sanal bir güzellik görüntüsü vermek suretiyle bu eğilimlerimizi davranış düzeyine aktarmamıza sadece yardımcı oluyor. Yani bize güzel gösteriyor kardeşlerimiz. Yani ahirette beni değil kendinizi suçlayın diyecek olan şeytan aynı zamanda ilk defa doğru konuşmuş olacak şeytan orada ilk defa doğru söz söyleyecek. Dolayısıyla istemediğimiz bir neticeyle karşılaşacak olursak şeytanı ve de onun görevini icra eden dostlarını kınama hakkımız olmayacak. Çünkü kendi özgür irademizle yaptığımız tercihler neticesinde bu kötü sonuca ulaşmış olacağız kardeşlerimiz. Bir başka ayette bu gerçek bize şeytanın dilinden şu şekilde ifade edilmektedir. Kaf suresi 27. ayeti kerimede Rabbimiz ben onu azdırmadım fakat kendisi derin bir sapıklıktaydı diyecek şeytan. Allah'a böyle söyleyecek. Şeytanın yaptığı ise vesveseden ibarettir kardeşlerimiz. Sadece vesvese verir. Başka bir şey yapamaz. O bize bir kötülüğü yapmamız için ancak telkinde bulunabilir. Yap bunu der. Bu çok güzel der. Bak nefsine iyi geliyor der. Seviyorsun bunu der. Evet böyle der bize sadece. Ama biz yapmayız. İstesek yapmayız. Ama maalesef insanlar şeytana uyup yapıyorlar. Bundan öteye geçemez kardeşlerimiz. Asıl kararı verecek olan irademizdir. Yani kendimiz. Ama o her fırsatta zihnimizi kurcalamaya devam edecek şeytan. Durmayacak. Durmadı, durmayacak. Ahirete kadar durmayacak. En basit yanlış bir eğilimimiz bile onu harekete geçirecektir. Allah Resulü'nün şeytan insanda kanın aktığı yerlerde dolaşır hadisi şeytanın bu fonksiyonunun ne kadar çok olduğunu bizlere göstermektedir. Yani kanımızda bile dolaşıyor yani. Şeytan bu kadar tehlikeli kardeşlerimiz ama sadece dolaşır ama biz Allah'a bağlı olursak, Allah'a itaatkar olursak, Allah'ın emirlerine uyarsak, efendim peygamberin tavsiyelerine uyarsak ve hiç kesinlikle ara vermeden, şeytana hiç kesinlikle fırsat vermeden yaparsak inşallah bu işten kurtarırız. Tam bu noktada Kur'an, ünlü müfessir bakın Fahrettin Razi'nin dediği nefis ile şeytanı özdeşleştiren yorumu kayda değerdir. Şöyle diyor, büyük müfessir diyor ki, bu ayet gösteriyor ki asıl şeytan insanın nefsidir, nefsi, kendisi. Çünkü şeytan sadece kötü telkinde bulunduğunu açıkça söylemektedir. Şayet insanın nefsinde şehvete, öfkeye, yanılgılara, boş şeylere yönelik bir eğilim olsa olmasaydı şeytanın bu vesvesesinin hiçbir etkisi zaten olmazdı diyor Razi kardeşlerimiz. Müfessir Razi böyle söylüyor. Şu halde irademiz ne kadar zayıf olursa şeytanın üzerimizdeki gücü ve etkisi de o kadar fazla olacaktır kardeşlerimiz. Yüce Rabbimizin bizler için koyduğu ilkeler ve gönderdiği elçilerinin rehberliği doğrultusunda hareket etme kararlılığını gösterdiğimiz müddetçe şeytan ve dostlarının bize yanlış yollara düşürmek için yaptıkları planlar, kurdukları tuzaklar ve sinsi çabaları hiçbir sonuç vermeyecektir kardeşlerimiz. Evet, öyleyse ahirette şeytanla yüzleşmemek için bu dünyada sık sık kendimizle yüzleşmeliyiz, nefsimizi hesaba çekmeliyiz. Aksi halde pişmanlığın fayda sağlamayacağı o gün ne şeytan ne de onun huyunu kapmış dostları bize yardımcı olabilirler kardeşlerimiz. Onun için şeytandan ve onun dostlarından uzak olmamız için Allah'a bağlılığımız, peygamberin tavsiyeleri kesinlikle aklımızda olup onları uygulamaya koymamız gerekiyor kardeşlerimiz. Kur'an'ı iyi anlamamız ve onu hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor efendim. Şeytan o halde bize yanaşmaz. Şeytandan uzaklaşmak için, şeytanı kaçırmak için Euzubillahimineşşeytanirracim deyin. Şeytan sizden kaçar kardeşlerimiz. Hele özellikle Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Şeytan daha sizin yanınızda durmaz kardeşlerimiz. Onun için bütün işlerimizi yaparken, işlerimize başlarken Euzu Besmele mutlaka çekelim kardeşlerimiz. Bu akşamki sohbetimiz buydu.